Hiç aklınıza geldi mi? O yediğiniz elmanın, içtiğiniz suyun içinde gözle göremediğimiz bir şey, yani radyasyon olabilir mi? Bu düşünce belki biraz ürkütücü gelebilir ama aslında her şeyin kontrol altında olduğunu bilmek sizi rahatlatacak. Gelin, şimdi gıdalarımızın soframıza ulaşana kadar geçtiği o görünmez güvenlik testlerinin ardındaki bilime şöyle bir yakından bakalım. İşte asıl soru bu, değil mi? Genelde pek aklımıza getirmesek de aslında hepimizin sağlığını doğrudan ilgilendiren çok kritik bir konu bu. Şimdi bu önemli sorunun cevabını bilimsel verilerle ve laboratuvarlarda dönen o şaşırtıcı süreçlerle adım adım aydınlatacağız. Tamam ama her şeyden önce en temelden başlamak lazım. Yani radyoaktivite dediğimiz şey tam olarak nedir ve neden gıdalarımızda bulunup bulunmadığı bu kadar önemli? Aslında radyoaktivite, evrenin en temel süreçlerinden biri. Şöyle düşünün, tıpkı bir insanın fazla enerjisini hareket ederek atması gibi, kararsız atomlar da içlerindeki fazla enerjiyi parçacıklar veya ışınlar yayarak dışarı atıyor ve daha kararlı bir hale geliyorlar. İşte bizim ölçtüğümüz şey de tam olarak bu yayılan enerji.
Şimdi burada iki şeyi birbirinden ayırmak çok önemli. Bir yanda her zaman çevremizde olan, hatta yediğimiz muzda bile bulunan doğal radyoaktivite var. Diğer yanda ise insan faaliyetleriyle, mesela nükleer santrallerle ortaya çıkan ve gıda güvenliği testlerinin asıl odak noktası olan yapay radyoaktivite bulunuyor.
Peki bu testler ne zaman gerçekten hayati bir önem kazanıyor? Çernobil gibi büyük nükleer kazalardan sonra ya da bir ülkeden diğerine giden gıdaların rutin kontrollerine kadar aslında pek çok farklı durumda. Bu analizler bizim için görünmez olan tehlikelere karşı halk sağlığını koruyan en önemli kalkanlardan biri. Tamam, gıdaların neden test edildiğini anladık diyelim. Peki ama nasıl? Hadi gelin şimdi bir gıda numunesinin laboratuvardaki ilginç yolculuğuna hep birlikte tanıklık edelim. Resmi prosedürlere baktığımızda karşımıza dört basit adım çıkıyor. Numuneyi al, ölçüme hazırla, dedektöre koy ve verileri analiz et. Kağıt üzerinde ne kadar kolay görünüyor, değil mi? Ama işin aslı gerçek dünya bundan çok daha titiz bir çalışma gerektiriyor.
Bu titizliğin ne demek olduğunu en iyi anlatanlardan biri İştar YouTube kanalından Tom. Kendi laboratuvarında kullandığı en küçük bir bant parçasının, bir kablonun bile sonuçları nasıl etkileyebileceğini gösteriyor. Bu gerçekten inanılmaz bir hassasiyet gerektiren bir dünya.
Mesela bakın, Tom'un analiz ettiği bu numune, küçücük bir şişe kapağının içinde dış dünyadan tam otuz altı kilogramlık kurşun tuğlalarla yalıtılmış hassas bir dedektöre doğru yolculuğuna başlıyor. Buradaki amaç ne? En ama en zayıf sinyali bile dışarıdaki gürültüden arındırıp yakalayabilmek.
Ve işte şimdi analizin kalbine iniyoruz. Spektroskopi. Bu teknoloji her bir radyoaktif elementin kendine özgü imzasını, adeta bir parmak izini bulmamızı sağlayan müthiş bir yöntem.
Tom'un bu benzetmesi aslında her şeyi özetliyor. Spektroskopi sayesinde bir karışımdaki her bir radyoaktif elementin kendine özgü enerji imzasını, tıpkı bir suçlunun parmak izi gibi net bir şekilde tespit edebiliyoruz.
Peki bu parmak izi nasıl okunuyor? Süreç inanılmaz derecede zekice. Numuneden yayılan bir gama ışını özel bir kristale çarpıyor ve o anda minicik bir ışık parlaması yaratıyor. İşte o parlamanın parlaklığı bize doğrudan gama ışınının enerjisi hakkında bilgi veriyor. Sonra sahneye çok kanallı analizör çıkıyor. Bu cihaz, saniyede meydana gelen milyonlarca ışık parlamasını tek tek sayıyor ve her birini enerjisine göre farklı bir kanala yerleştiriyor. Zamanla bu kanallar doldukça karşımızda anlamlı bir enerji grafiği belirmeye başlıyor. Yani işin özü şu, dedektörün ham veri olarak gördüğü o anlık ışık parlamaları bizim için okunabilir, anlamlı bir grafiğe dönüşüyor. Ve o grafikteki her bir zirve belirli bir enerji seviyesinde bir yoğunlaşma olduğunu, yani potansiyel bir radyoaktif elementin parmak izini bulduğumuzu gösteren bir ipucu aslında.
Ama bu desen öyle hemen ortaya çıkmıyor. Bu işin en önemli kısmı sabır. Sinyaller o kadar zayıf olabiliyor ki, arka plandaki o genel gürültüden ayırt edilebilir bir desen oluşturmak için cihazın saatlerce, bazen günlerce veri toplaması gerekebiliyor. Hadi şimdi laboratuvardan bir adım dışarı çıkalım ve yeniden büyük resme bakalım. Elimizdeki bu veriler, bu grafikler, halk sağlığı standartları açısından bizim için ne ifade ediyor?
İşte bu noktada resmi limitler devreye giriyor. Bu tabloda Türk Gıda Kodeksi'nin Sezyum yüz otuz yedi için belirlediği üst limitleri görüyoruz. Buradaki bekarel yani B K birimi saniyedeki radyoaktif bozulma sayısını ifade ediyor. Yani bir nevi radyoaktivitenin tiktakları gibi düşünebilirsiniz. Laboratuvarda ölçülen değerler işte bu rakamlarla karşılaştırılıyor. Özellikle bebek mamaları gibi hassas ürünler için limitlerin ne kadar daha sıkı olduğuna bir bakın.
İşte size somut bir örnek daha. İçme suyunda toplam beta aktivitesi litre başına bir bekereli geçerse bu bir uyarı sinyali, bir kırmızı bayrak demek. Bu durum bize durun bakalım burada ne var diye daha derine inmemiz gerekiyor diyor ve belirli radyonüklitlerin tespiti için çok daha detaylı analizler başlatılıyor.
Tabii bütün bunlar anlatıldığı kadar kolay değil. İşin içinde bir sürü zorluk var. Bilim insanları uzaydan gelen kozmik ışınların yarattığı o sürekli arka plan gürültüsünü bir şekilde filtrelemek, neredeyse tespit edilemeyecek kadar zayıf sinyalleri ölçmek ve bütün bunları yaparken de çok ama çok pahalı ekipmanlar kullanmak zorundalar. Bu gerçekten de büyük bir uzmanlık gerektiriyor.
Sonuçta ne görüyoruz? Bu inanılmaz karmaşık analizler, gıda zincirimizi, soframızı görünmez tehditlere karşı koruyan hayati bir kalkan görevi görüyor. Ama belki de bundan daha fazlası var. Bu bilim bize aynı zamanda etrafımızı sürekli saran ama bizim algılayamadığımız o görünmez dünyayı da bir nebze olsun gösteriyor. Peki bu bilgi dünyaya bakışımızı nasıl değiştiriyor? İşte bu soru üzerine düşünmeye gerçekten değer.